Merhabalar, Göksel'in kanalına hoş geldiniz. Bugün çok güzel çıtır tavuklar yapacağız. Bunun için 2 tane tavuk göğsü aldım. Onları uzun şeritler halinde doğrayacağım. Burada gördüğünüz gibi. Diğer malzemelerimi de hemen kısaca hatırlatayım. 2 tane yumurtam var. 5 çorba kaşığı unum var. Baharatlarım var. Tuz, karabiber, kekik ve kırmızı biber. Bunu damak zevkinize göre kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ve bir su bardağına yakında galeta unum var. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle tavuklarımızı uzun uzun şeritler halinde doğrayalım. Tavuklarımız hazır. Çok güzel kestik. Bu şekilde. Şimdi unun ilavesini yapıyorum üzerine. Şöyle serpip karıştıracağız bunu. Hepsini şöyle dökelim. Her yerine unun gelmesine özen gösterin lütfen. Bütün tavuklarımızı una buladıktan sonra baharatların üzerine ilavesini yapacağım. Tuz, karabiber, kekik ve kırmızı pul biberim var. Siz damak zevkinize göre baharatlarınızı ayarlayın lütfen. Bunu da karıştıralım. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi yağımızı, kızartma yağımızı hazırlayalım. 2 tane yumurtamız vardı. Bunu çırptım ben güzelce. Tavuklarımızı da un ve baharatlarla harmanladık. Biraz önce göstermiştim. Şimdi tavuklarımızı sırasıyla önce yumurtamızı bandırıyoruz. Daha sonra galeta ununa. Galeta unu da güzelce her yerine gelecek şekilde bulayalım.
Daha sonra ocakta kızdırdığımız yağın içinde kızarmak için bırakıyoruz. Gayet basit, gayet lezzetli. Her zaman yapabileceğiniz bir tarif. Tavuklarımız çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi harika görünüyorlar. Lezzet de muhteşem oluyor. Umarım sizler de beğenip denersiniz. Biraz sonra sunum tabağına alacağım. Dokusuna bakacağız hep birlikte. Şimdi hep birlikte dokusuna bakalım. Harika oldu. Çıtır çıtır gördüğünüz gibi. Lezzetli. Her zaman kolayca yapıp ikram edebileceğiniz tarzda bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada Göksel'in kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer tariflerde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.